Şimdi madem kadına şiddetten sözü açtık ve yine kötü, rezalet, iğrenç bir örneğini getireceğiz ekranlarınıza. Eski karısını sokak ortasında tekme tokat dövdü. Yetmedi, saçlarını kesti. Kadın duyarlı bir mahalle sakininin araya girmesiyle belki de ölümden kurtuldu. Ama o maganda dövdüğü kadın şikayetçi olmayınca serbest kaldı.
Saçlarından tuttu, tekme tokat dövdü. Yetmedi, cebinden çıkardığı makasla kadının saçlarını kesti, kafa attı.
Kadının topuzu vardı. Topuzundan tutup sarsıyordu işte. Kadın ona cevap verdikçe o da ona vuruyordu.
Gazi Osman Paşa'da sokak ortasında eski koca dehşeti yaşandı.
Gazi Osman Paşa Sarıgöl'de bulunan bir adam eski eşi olduğu iddia edilen kadını sokak ortasında işte bu araçların arasına sıkıştırıp darp etti. O anlarsa karşı tarafta bulunan sitedeki kişiler tarafından saniye saniye görüntülendi.
Adam yukarı eve çıktı. Cama bir şey fırlattı. Adam o fırlatınca tekrar indi aşağıya. Sonra kadının işte saçına böyle tutup otobüse vurdurmaya çalıştı.
İddiaya göre Maganda cezaevinden yeni çıkmıştı. Aralarında ne yaşandı bilinmez ama öfkeden gözü dönen Maganda eşkıyalığa soyundu. Eski karısını güpegündüz hiç utanmadan, sıkılmadan dövdü, hatta saçını kesti. Yaşanan dehşet daha da korkunç bir hal almadan neyse ki bir adam yetişip araya girdi. Olay yerine polisler de geldi. Adam gözaltına alındı ama hatalı benim diyen kadın ondan şikayetçi olmayınca serbest bırakıldı.